Arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar, nasıl Isle of Berk modunda yüksek FPS'ler alınır arkadaşlar. Size bugün onu göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar, ayarlarla hiçbir ilişkiniz yok arkadaşlar. Buradan grafikleri hızlı yapıyoruz. Bakın. Buradan biyom karışımı kapalı. Tamam mı? Burası böyle en başa getirin arkadaşlar. Şimdi burayı 140 yapabilirsiniz yani. Simülasyon uzaklığı kesinlikle 5. 2 burasındaki zaten 2 yapmalıyız. Biliyorsunuz geçenki videomda tuşları gösterememiştim arkadaşlar. Buradan sarsılmayı göster açık açık yapıyoruz arkadaşlar. Burayı ben böyle olacak zaten. Bulutlar kapalı. Parçacıklar en az olması lazım. Sonracıma yığın oluşturucu tam kısıtlama olması lazım. Yumuşak aydınlatma kapalı. VS YNC ayarda açık olmalı lazım. İp map düzeyleri 3 olması lazım arkadaşlar. Bakın 32 falan oluyor. Görüş açısı efektleri en başa geçen çarpıtma efektleri de 100 yapın. Ve sonracığıma arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Hem de hiç donmuyor. İsterseniz bakın buradan 27 FPS'ler alıyorum arkadaşlar. Yani FPS arkadaşlar daha doğrusu. Arkadaşlar, gelelim tuş eklemeye. İsterseniz illa F3'e basmak zorunda değilsiniz. Arkadaşlar. Buradan bu ayar kısmına basıp buradan Show Real Time FPS diyor. Bunu açın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi FPS'ler FPS aman FPS'imizi görebiliyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar, nasıl bu tuşları ekleyeceğiz? Bakın arkadaşlar, nasıl ekleyeceğiz? Şuradan aşağılara in, Edit Control Layout yazıyor. Buna basın. Arkadaşlar, mesela bak buradan ben Aisle buton yaptım. Bakın. Mesela bu Q olsun. Q.
Q. Bakın. Q yapalım. Nerede Q? Ha, buradan. Buradan da hemen Q'yu seçin. Ve arkadaşlar böyle tuş gelebilir. Renkleri nasıl vereceğiz? Bakın bu da aydınlatma arkadaşlar. Bu da renk. Mesela bunu şöyle falan yapabiliyoruz. Şu anda kalsın istemiyorum. Buraya basın arkadaşlar. Şuraya bakın. Şöyle yapıyorum. Rengi tam gözükmüyor ama kırmızı şu anda rengi arkadaşlar. Sonra şu aşağıdakine basın ya da üsttekine.
Dersin ki ikisini de bana teslim edeceksin.
Arkadaşlar özür dilerim. Ve Q butonumuz şu böyle gelmiş oldu. Buradan butonları yapmak için Save Alt Exit yazıyor arkadaşlar. Connect yapın arkadaşlar ve bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle oynayabiliyorum. Durun bir sabah yapalım. Slash. Bu komutu da size göstereceğim. Slash buraya time yazın. Slash. Neydi lan? Ah dur. Set day. Yani sabah arkadaşlar. Yapınca görmüş olduğunuz gibi. Sabah arkadaşlar. Evet, şu anlık düştü FPS'miz. Neden? Arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar yani FPS'niz belki büyük cihazlarda, tabletlerde daha fazla alabilirsiniz. Ben telefonda oynadığım için 20, 10, 10, 20, 10, 30, 40'lara belki ulaşabilir. O kadar FPS'ler alabiliyorum. Yani belki cihazlara göre hareket edebilir arkadaşlar.
Seçeneklerden tamam. Arkadaşlar seçenekler kısmında şunu istediğiniz kadar açabilirsiniz. Bakın görünüş açısı illa bunu en kötü yapamalısınız arkadaşlar. Bunu full yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Ama belki de şöyle birazcık kapatırsak daha iyi olabilir. Bunu da bilmiyorum. Şu anlık şu otursun bir arkadaşlar. Eğrimizi alalım. Allah, dişsizi yok ettim yanlışlıkla. Zırhını da alalım hadi. Sonra bunları yapalım arkadaşlar, yani çok güzel bunlar. Bu at verince kuyruğunun değişmesi çubuk. En önemlisi. Sonra sandık alalım. Şöyle nerede? Aa, örsümüz. Olmaz olmaz. Sandıklar üstte. Heh, tamamdır. Bir de isim neydi ya? İsim plaketiydi değil mi? İsim etiketiymiş. Şimdi sizi koyacağım. Hayır. Neyse. Uçtu. Uçma! Hayır, hayır, hayır ya. Of. Bari sen gel ya. Sonra bu topu koyalım. Şunları hep koyalım. Bir tek şunlar kalsın. Neyse hemen şöyle seni bir oturtturalım. Dur çubuğu alalım. Sen otur, tamamdır. Önce şunu bir koyalım.
Şöyle Toothless adını verelim. Toothless. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Her şey okey. Sonra bunları silelim. Hemen sıralarımızı giyelim arkadaşlar. Sonra kılıcımızı alalım dişsizden. Tamamdır. Eğer arkadaşlar modu indirmek istiyorsanız kanalımda indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani isterseniz tam da bunu kapatmak istiyorum ben. Aynen bu böyle olsun. Şöyle ama şunu açmamız lazım. Şunu. Açıklama. Arkadaşlar eğer siz ekranınızı büyütmek istiyorsanız yani bunu hiç ellememeniz lazım. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani 3 yapabilirsiniz yani arkadaşlar. 3 çok güzel. Hani size çok işe yarayabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Böyleydi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aras456 kaçar. Şaka yaptım tabii ki de. Daha videomuz çok var. Size Berk haritasını nasıl yükleyeceğinizi gösteremeyeceğim. Ben göstermiş miydim ki onu? Aynen göstermiştim diğer videoda. Neyse. Evet arkadaşlar. Survival'da isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Gelelim asıl mevzuya arkadaşlar. Bakın. Oh! Dişsizin üstünde duruyorum. <laughs> Ya tamam, şakanın sırası değil şimdi.
Neyse, şöyle bir ne yapacaktım ya ben? Ha, şu tuşları, şu tuşu gösterecektim. Şu tuşu nasıl yaptım? Arkadaşlar, tek aynı hareketleri yapmanız lazım. I edit button yapın. Burayı hep F4 F4 yapın. Yoksa olmaz arkadaşlar. Yani F3 F3 yapın arkadaşlar. Evet, bunun adını da koyalım. Kardeşim yandı arkadaşlar. Ya da şunu şöyle yapsam. F3. Bakalım işe yarayacak mı? Save and exit yapıyoruz tekrar. Evet. Bakın. Evet, bakın evet. İşe yaradı arkadaşlar. Evet, yapalım bunu. Şöyle yapacağım ben de. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aman Aras456 kaçar.